Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 10.640 TL'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp etkinliklerimizi takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. 10 binde de bir etkinliğimiz var. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle açılışımızı da 75'lik betten yapalım. Turbomuzu da açtık. Herkese şimdiden iyi seyirler. Bana da bol şanslar arkadaşlar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp oynamış olduğum siteleri takip edip göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Haydi bakalım kaptan. Gelir mi artık scatterlarımız yahut spinnerlarımız? Haydi boş geçmeyelim kaptan. Haydi artık. 10 binde de arkadaşlar 250 TL ve 250 free spin deneme bonusu mevcut. 2500 TL yapmanız 1500 TL yapmanız durumunda 200 TL çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Yanlış söyledim ilk etapta, kusura bakmayın arkadaşlar. 1500 TL yapmanız durumunda 200 TL çekim yapabiliyorsunuz. Tekrar hatırlatayım. Etkinliğimizin linki ve detayları kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp takip edebilir, göz atabilirsiniz. Bu arada spinner'ımız geldi. 1350 TL ile oyundayız. Haydi bakalım. Şöyle dolu dolu ekranlar gelir mi kaptan? Muhteşemsin, harikasın, şahanesin kaptan. Dolu dolu bir ekran geldi neredeyse. Harika da bir ödeme aldık buradan. 4125 TL. Çok çok güzel. Çok çok güzel gidiyoruz. Kasamızı 7050 TL seviyesine kadar çıkardık. Haydi bakalım, boş geçmeyelim kaptan. Haydi yine bir şeyler gelir mi? Son şansımızda. Bu sefer olmadı. Evet. 7050 TL ödeme aldık totalde. Güzel bir şekilde kasamızı artıya geçirmeyi başardık. Farmlamaya devam edeceğiz. Şansımızı denemeye devam edeceğiz. Umarım sıcağı sıcağına scatterlarımızı da yakalamayı fırsatı buluruz. Haydi bakalım kaptan, boş geçmeyelim. Evet, oyuna girmeyi başaramadık 75'lik betten. Şöyle 100'lük betten tekrar şansımızı deneyelim. Umarım buradan artık oyuna girmeyi başarırız.
Boş geçmeye devam ediyoruz. Haydi kaptan. 1100 TL çantalardan ara ödeme aldık. Çok güzel. Haydi Ali kaptan. Nerede kaldı scatterlarımız? Haydi boş geçmeyelim kaptan. Evet, maalesef henüz hala oyuna girmeyi başaramadık. Scatterlarımızdan bir iz yok yine. Şöyle 125'lik betten tekrar devam edelim şansımızı denemeye. Umuyorum ki artık buradan oyuna girmeyi başarırız. Haydi kaptan. Haydi artık kaptan. Gönder gelsin artık scatterlarımızı. Yahut spinnerlarımızı. Haydi gönder gelsin. Spinnerlarımız geldi. Bir kez daha 750 TL ile bu kez tekrar oyundayız. Hadi bakalım şöyle dolu dolu ekranlar gelir mi tekrar kaptan? Haydi yüzümüzü kara çıkarma. 1000 TL'de aldık. Haydi boş geçmeyelim kaptan. Son şansımız. Maalesef sadece 1750 TL ödeme alabildik. Farmlamaya devam edeceğiz. Umarım scatterlarımızı yakalamayı başarırız artık. Bu kötü gidişe bir an önce dur deriz. Haydi kaptan. Haydi Ali kaptan. Evet, yine oyuna girmeyi başaramadık maalesef. Spinnerlarımız geliyor ama scatterlarımız gelmemekte. Direniyorlar maalesef. 150'lik betten tekrar şansımızı denemeye devam ediyoruz. 3000 TL topaçlardan ara ödeme aldık. Çok güzel. Haydi bakalım kaptan.
Haydi gelsin artık. Yine ara ödemeler almaya devam ediyoruz. Haydi kaptan. Haydi, nerede kaldı scatterlarımız? Evet, maalesef 7500 TL'lik elması da kaçırdık. Maalesef. Henüz hala oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle 175'lik betten tekrar manuel olarak bu sefer şansımızı denemeye devam edelim. Umarım buradan oyuna girmeyi başarırız. Haydi kaptan. Haydi kaptan. Gelir mi scatterlarımız? Yine ufak bir ara ödeme aldık. Son kez şöyle 62'lik betten bir kez daha şansımızı deneyelim. İşimiz mucizelere kaldı ama maalesef tüm çabamıza rağmen eksi yazmaktan kurtulamadık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Kazanmak kadar kaybetmek de var bu oyunda. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında mevcut. Yoruma bırakacağım linkten ulaşıp etkinliklerimizi takip edip göz atabilirsiniz. Bilginiz olsun. 10 binde de etkinliğimiz var. 250 TL ve 250 free spin mevcut arkadaşlar. 1500 TL yapmanız durumunda 200 TL çekim yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.